Program saat dokuz otuz itibariyle başlayacak inşallah ve bütün dünyaya hitap edecek, ulaşacak bir program olacak.
Edirne İl Müftüsü Emrullah Üzüm, Kadir Gecesi dolayısıyla televizyonumuza yaptığı açıklamada, bin aydan daha hayırlı olan bu gecede yapılan hataların ve kusurların muhasebesini yaparak tövbe etmeliyiz dedi. İl Müftüsü Üzüm, koronavirüs salgını nedeniyle ibadete kapalı olan Selimiye Camisi'nde sosyal medya üzerinden Kadir Gecesi programı ve bin bir hatim duası yapacaklarını kaydetti.
Kadir Gecesi Selimiye'de otuz bin civarında vatandaşımız toplanıyordu. Geçmiş yıllarda bir gecede otuz bin kişi Türkiye'de çok az camiye nasip olur. Dolayısıyla Selimiye bu yarın akşamki Kadir Gecesi'ni hüzünlü geçirecek o bakımdan. Çünkü Selimiye bir şaheser ve cemaatle dolduğu zaman insanlar mutlu oluyor. Burada dua etmenin, burada e, zikretmenin, burada sohbetler yapmanın tadı bambaşka. E, İnşallah o zaman da gelecek. E, ama bizim çocuklarımıza özellikle e, bundan sonraki sıhhat zamanlarında inşallah, bu hastalıklı olmayan zamanlarda hem camilerin, hem ibadetin, hem duanın önemini öğretmemiz, onlarla beraber yaşamamızın çok önemi var. Çünkü insanlar Allah'a dua ettikleri zaman, oruç tuttukları zaman, namaz kıldıkları zaman mutlu oluyorlar. Çok şeyleriniz olabilir ama insanın ruhunun da duaya, ibadete, Allah'a itaate ihtiyacı var. O bakımdan bu önemli husus. Şimdi bireysel yapıyoruz dualarımızı ama camilerde cuma vakitleri, böyle teravih geceleri de e, inşallah camiler açıldığı zaman bu hazzı, bu neşeyi, bu mutluluğu Cenab-ı Hak yaşamayı bütün insanlık alemine, mümin kardeşlerimize nasip eylesin inşallah. Geçmişlerimize rahmet diliyorum. Kadir geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.